بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك يا حنان يا منان يا ديان يا غفران يا برهان يا سلطان يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان يا ذا الأمان. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان. خلصنا من النار.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey sonsuz merhamet sahibi olan Hannan! Ey hakiki iyilik ve ihsan sahibi Mennan! Ey kullarının hiçbir amelini zayi etmeden karşılığını veren Deyyan! Ey bağışlaması bol olan Gufran! Ey kullarına yol gösteren Bürhan! Ey gerçek saltanat sahibi Sultan! Ey bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzeh olan Subhan! Ey kendisinden yardım istenen Müstean! Ey nimet ve beyan sahibi! Ey emn-ü eman sahibi! Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar.
Amin.